Düşünmenize, tefekkür etmenize gerek yok. Çünkü apaçık karşınızda duruyor.
Duruyor.
Benim şu anda müşahede edemediğim varlık hu diye ifade ettiği var demek de ben Allah'ı şu anda müşahede ediyorum anlamına gelir.
Allah
Hu yani öz. Kur'an'da geçen hu yani zat kavramı üç ayrı manaya gelir. 1. Zalim ve cahil olan insan yani beşer. 2. Kendi hakikatini, özünü bilen insan yani hakiki kul, Muhammedi bilince sahip olan kul. 3. İnsanın özü. Tanımlanması asla mümkün olmayan. Kelime-i şehadeti söyleyen kimdir? Ben Allah'ı müşahede ediyorum diyen kimdir? Kur'an'da Ali İmran suresi 18. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Bu söz, Allah kendi özünden başka bir özün olmadığını müşahede etmektedir. Yani Allah kendi zatını, özünü müşahede etmektedir anlamına gelir. Bizden müşahede eden O olduğuna göre Allah'ın zatı karşımıza duruyor demektir. Allah'ın zatı aşikar demektir. Bu durumda Allah'ın zatı hakkında tefekkür etmeyiniz hadisi şöyle bir anlam kazanıyor. Allah'ın zatı hakkında artık düşünmenize, tefekkür etmenize gerek yok. Çünkü apaçık karşınızda duruyor. Bu durumu sahte benliklerinden kurtulamayanlar idrak edemezler. Ancak hakkın bakışıyla bakanlar idrak edebilirler, anlayabilirler. İlah yok demek, ben ilahı şu anda müşahede edemiyorum anlamına gelir. O zaman benim şu anda müşahede edemediğim varlık, hu diye ifade ettiğimiz zattır. Yani görünmesi ve bilinmesi mümkün olmayan varlıktır. Allah var demek de ben Allah'ı şu anda müşahede ediyorum anlamına gelir. Bu durumda sizin ilahınız birdir ayeti, sizin hu diye ifade ettiğiniz zat bir tanedir. Sizin özünüz birdir şeklinde bir anlam kazanır. Onun da görülebilen, bilinebilen ve tanımlanabilen haline Allah denir. Kelime-i şehadette kısaca ben onun görülemeyen, bilinemeyen ve tanımlanamayan halini değil, görülebilen, bilinebilen ve tanımlanabilen halini yani Allah'ı müşahede ediyorum demiş oluruz. Amentü'yü, amentü billahi söylerken de ben onun görülemeyen, bilinemeyen ve tanımlanamayan haline yani hu'ya, zata, özüme, özümdekine, B sırrıyla Allah'a iman ediyorum demiş oluyoruz.